Yarım milyon liraya satılan Türkiye'nin en pahalı laptoplarından birini görmeye geldim. Ben de sizler gibi çok merak ettim fiyatını görünce ve tabii ki aslında MacBook Pro'yu bizleri karşılamasını ben de çok garip bulmadım. Çünkü gelen vergiler ve üstüne eklediğiniz özelliklerle birlikte zaten yarım milyon liraya kadar çıkabiliyorsunuz. Peki bu laptopu kimler tercih ediyor? Arkadaşlar, özellikle grafik işleriyle uğraşanlar, video yapımcıları, film yapımcıları, fotoğrafçılar gibi birçok meslek dalı MacBook'u tercih ediyor. Çünkü ekran teknolojisi, SSD teknolojisi ve işlemci aslında tam olarak bu işlere uygun hazırlanıyor. Yani sıradan bir vatandaş abi ben GTA oynayacağım deyip MacBook'a bu parayı veriyorsa parasını çöpe atmış demek oluyor. Çünkü bu bilgisayar her ne kadar çok güçlü olursa olsun maalesef oyun konusunda sınıfta kalıyor. Çünkü bu bilgisayarların amacı oyun oynatmak değil, tam tersi video işleriyle uğraşanlar, grafik işleriyle uğraşanlar ve yazılımla uğraşanlar için hayat kurtaran çözümler sunmak. Bu yüzden bir laptopa yarım milyon lira harcıyorsanız bilin ki 1,5 milyon lira en az kazanıyorsunuz demektir. Bu videoyu laptoplar konusunda meraklı olan birine gönder ve siz bu paraya bu laptopu alır mıydınız, yorumlarda benimle fikrinizi paylaşın.